Su getir, su su. Ne diyeyim dayı?
Sana Salih Usta'dan Urfa lahmacun. Eskişehir'de bilen bilir, Hatboy'un başında adamların çok güzel lahmacunu var.
Teşekkürler abi.
Gider yersin kardeşim. Hediye kartı verdim. Acı mı yemek istiyorsun bir de?
Sağ olun. Aynen abi, acı yemek istiyorum.
Tamam.
Yanmak istiyorum böyle.
İyi, sen bilirsin. Bak ben söylüyorum, dünyanın en acı biberi.
Ver abi sen. Yok abi sen. Yok, sıkıntı yok. <laughs>
Herhangi bir kronik bir rahatsızlığın var mı?
Yok abi.
Epilepsi?
Yok abi, hiçbir şey yok.
Yok. Tamam.
Taş gibiyim.
Güzel.
Fark ederse kahrolayım oğlum.
Kaşığı sana veriyorum.
Yanıyor Allah, yanıyor.
İsim Mustafa mı demiştin?
Muhammed abi.
Muhammed.
Böbrekçi diyorlar abi kısacası bana.
Böbrekçi mi? Niye sana böbrekçi diyorlar?
Aynen abi.
Kameraya dönüp anlatabilir.
Oldu bir şeyler abi işte. Oh.
Şöyle herkese doldurduğum gibi bir galon.
Tamam abi.
Hepsini boşalttı.
Hadi yallah hepsine.
Muhammed bakalım nasıl olacak? Merakla bekliyoruz. Şimdi sana neden böbrekçi dediklerini anlat. Arkadaşlar dünyanın en acı biberi 3 milyon Scoville değerinde acıydı şu an. Gel bir before after yapalım. Kameraya yakınlaş bir. Şu an zaten direkt acıyı da aldığı gibi direkt vurdu.
Oh, geliyor böyle gidiyor.
Gidiyor.